Şimdi bu bölümde arıcılığı göstermek istiyorum. Bu arada buranın, e, şunu öğrendim. Burada bir ışık sıkıntı yaratmıyormuş. Yani şu şekilde göstereyim. Deneyelim. Açtık mesela. Ne diyor? sıfır iki, on üç ve yirmi altı. Bir tane ışık koyduğumuzu varsayalım. sıfır iki, on üç ve yirmi altı. Yani şu bölümü, şunların, e, fresh kalma süresini değiştirmiyor ışık. O yüzden buraya ışık koyabilirsiniz. E, bir sıkıntı yok. Yemek yapmam lazım bir ara. Acaba bunları beklerken ben de yemek mi yapsam? Video dışı gibi olarak. Bu arada kapının açılı, açık olup olmaması etkiliyor ama çok az etkiliyor. Şöyle göstereyim. Mesela sıfır iki, on üç, yirmi altı ya. sıfır iki, on üç, yirmi yedi oldu. Yani bir tık hızlandırdı sadece. Çok büyük bir etkisi yok. Işığı tekrar sıkıntımız olmadığını görmüştük zaten. O da kalabilir. Şimdi yemek konusunda şöyle bir şeyimiz var. Onu da göstermek isterim. Benim yem-, şeyim varmış zaten, suyum. Çorba yapma olayımız var. Çorba da yapabiliyoruz burada. Şöyle bir litre. Kaç koyalım? altı koyulabiliyor herhalde en fazla. altı litre su koydunuz. Bir çorba yapmak için o ilk ikinin biri su olacak. İkincisine de, e, altı tane neyimiz var mesela? Lan beş tane varmış. Tam altılık aslında. Herhalde mushroom çorbası olabilir diye düşünüyorum. Bu arada ilk bölümde, ilk bölüm değil, yemek yaptığımız bölümde şurada yemek yediğimizde canımız gidiyordu ya. Buraya baktığınızda when eaten seksen saturate, seksen, eighty saturation yazıyor ya. Onun üstünde mesela şey de olabiliyor. Eksi bir nokta beş P H, H P yazabiliyor. O zehirli demektir ve yediğimizde normal olarak damage yiyeceğiz demektir. O yüzden ona hiç bulaşmazsanız sıkıntı yok. Şu an oldu aynen mushroom soup. Buna biraz et ekleyebiliriz mesela. altı servislik olsun. Ee, en çok etimiz olduğu için et diyorum. Başka bir şey eklenemez. Bakalım. Et bir tane eklete, ekletiyor. Tamam. Ee, başka ne koyabiliriz? Ee, şundan altı tane koydurtur mu acaba? Bu ne diye geçiyor? Sebze mi? Meyve diye geçiyormuş. Herhalde koydurtmayacaktır. Koydurtmadı. Peki şöyle bakabiliriz hemen. Hatta şuradan Guides'tan, yani rehberden Meal Making'e girin. Bakın burada yazıyor. Mesela nerede soup'lar? İlk iki slottan biri su, diğeri sebze olmalı. Ee, suyu bucket'tan koyabilirsiniz ki koyduk. Ee, ekstra olarak sıfır ya da bir tane bloğa, bu arada bir tane koymak değil, bir bloğa koymak. Hani şu da mesela bir ya da sıfırdan iki tane, e, koyabilirsiniz anlamına geliyor. Ee, sıfır ya da bir tane raw meat ki koyduk. Ee, de, şey ürünü hani yumurta falan filan konulabilir. Süt de, süt konulur mu bilemedim. Ba-, peynir konabilir. Ya da iki tane, sıfır ya da iki tane, hani bir tane et bir tane, e, sebze olabilir. İki tane sebze olabilir ya da hiç koyma, koymayacak şekilde sebze de konabilirmiş ekstra. Bizim o kadar sebzemiz yok şu anda bildiğim. Hani zaten mushroom'u kullandık. beş tane var. altı olsaydı bunu koyabilirdik.
Başka var mı? Aha bu var. Dur. Bundan koyalım. Hop. Oldu bize güzel bir çorba. Çorba! <laughs> Kelle lazım, paça lazım, işkembe lazım. Biraz daha o zaman çorba yapalım. Şuraya da çorba yapalım. dört. Hemen yukarıdan su alalım. Böylece çorba yapımını da göstermiş, göstermek istedim. Hop aldık. Buradan direkt inmiyor Minecraft'taki gibi. Shift'le kendimizin inmemiz gerekiyor. dört tane. Bu sefer bunu koyduk. Yine bunu koyduk. İstersek ikisini de sebze yapabiliyoruz. Ama ben ikisini de sebze yapmak istemiyorum. Etim çok fazla var çünkü. Eti kullanmak daha iyi. Böylece buraya bir tane de bundan yaptık. Ee, bir çorba daha yapalım. altı tane. Bu sebze değil, meyve. Direkt et de koyamıyorsunuz. Et de çünkü et çorbası yapmıyor. Sebze koyacağız. Ana malzememiz sebze. Yanına et koyarak bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yeterli sebzem kalmadığı için bu sefer bu şekilde bir e, pişirme olacak. Tamam, gayet güzel. Kaynamaya başladılar. yüz derece oldu mu lan? Vay arkadaş, ne ara oldunuz? Helal olsun. Hah, burada. Resini şunun için kullanabiliyorsunuz. Resini kullanıyorduk değil mi orada? Ya da animal fat'i de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Aşağıda biliyorsunuz şeylerimiz var. Yemek için e, koyduğumuz amcalar var. Yemekleri koyduğumuz. Şunlar. Bu amcalar. Şimdi bu amcayı eğer e, animal fat ya da resinle birleştirirseniz kapatıyor, seal'lıyor, yani mühürlüyor. Mühürlediğiniz anda da inanılmaz derecede şeyi artıyor. E, ömrü artıyor. Yani yıllara falan çıkıyor. Mesela bunlar doksan üç gün sonra bitecek. E, bozulacaklar. Atıyorum üç yıla falan çıkıyor ömrü ya da farazi söyledim tabii ki. E, öyle bir özellikleri var. Şu şekilde göstereyim. Seal diye yazsam çıkar mı acaba? Yok. O zaman biz direkt olarak e, resin yazalım. Resinin farklı kullanımları da var bu arada. Pardon, resin değil. E, biz onu şeyde animal fat için kullanıyoruz. Resini alet edevatta kullanacağız. Animal fat şimdi. Lump of fat'miş ismi, o yüzden. Şu şekilde gördüğünüz gibi sealed hale geliyor. Onun içinde bu amcayı koyuyorsunuz crafting table'a. Üzerine de, üzerine derken yanına yöresi, yöresine de bu amcayı koyuyorsunuz ve seal'lıyor bunu. Yani mühürlüyor. Böylece çok çok daha uzun süre e, bu amca işe yarıyor. Bir şey daha kullan. Ha, wax kullanılıyormuş. O yüzden tam baldan çıkan, tamam. Bir şey daha kullanılıyordu çünkü de ben resin diye hatırladım ama resin değil. Tamam, olur. Aha. Light Temporal Storm approaching. Yani ee, kafa yiyeceğiz. İlk defa oluyor bu arada bu. Light haliymiş. Ee, Temporal Storm geliyor. Yani bu e, mental sağlığı etkileyen bir şey olsa gerek de. Tam olarak tabii olayını bilmediğim için nedir ne değildir nasıldır ilk defa yaşayacağız bu Temporal Storm'u. Bakalım neymiş ne değilmiş.
Bu süreçte normalde mesela o, o bayağı büyüdüler baksanıza. Ee, uyunabiliyor ya da uyunamıyor. Normalde mesela oyunun hatırlarsanız ilk başta ayarları vardı ve e, Temporal Storm sırasında uyunamasın gibi ki varsayılan ayarı oymuş. E, o tarz seçenek var. Şu ağaç ne ağacı acaba ya? E, ama biz hani uyunabilsini seçmiştik. Uyuyarak çok daha hızlı hani o süreci daha hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz, geçebiliyorsunuz. Ama demek ki önemli bir amca ki hani uyunsun uyunmasın falan diye seçeneği bile var. Muhtemelen fazlasıyla yaratık çıkacaktır diye düşünüyorum. Çok dışarıda gezilemeyebilir diye düşünüyorum. Tamam, buraya böyle bir yer hazırlıyorum. Tamam, böyle bir yer hazırladık. Daha şuraya da koyacağız. Tamam. Şu an güzel. Oo. Şimşek. Temporal Storm diyor ama tamam, weak bir Temporal Storm, yani hafif bir Temporal Storm da çok bir şey yok gibi şu ana kadar. Bilemiyorum. Umarım yoktur da. Şimdi bu bölümde arıcılığı göstermek istiyorum. Bu şu an aslında deri bölümünü çekerken e, artı bir bölüm olsun diye arıcılığa da girmek istiyorum. Şöyle bir sistemimiz var abi. Arı kovanı bulmamız gerekiyor öncelikle. E, bu önemli. Bunun için yapmanızı iste, yani yapmanızın işe yarayacağı çok güzel bir sistem var. Ayarlara girin, seslere girin. Şu ambiyans sesini fullleyin. Bu arıları bulmak gerçekten çok zor. Arı, arı kovanlarını bulmak çok zor. O sebeple bu sistemle arıların çok daha arıları çok daha kolay bulabileceksiniz. İkincisi skep yapmamız lazım abi. Empty skep. Bunun için Cattail ve Blue Clay lazım. Cattail'ım umarım yeterince vardır. Hani yine haldır uldur girdik ki yok gibi görünüyor. Bakalım. Hemen toplarım gerçi bir yerlerden de. Şu arkada vardı. Şurada var. Şu an aynı zamanda Temporal Storm olduğu için hafif. Yani ne olacağı konusunda bilgim olmadığından acele ediyorum. Hop, güzel. Ver abi cattail'ları. Harika. Şimdi ee, nerede? Burada. Şöyleydi yanlış görmediysem. Clay almadan ne yapıyorum acaba? Bu galiba onuncu bölüm olacak. Çünkü şu an dokuzu <laughs> çekiyorum deri sistemi için. Ee, bu da onun olacaktır diye düşünüyorum. Clay'lerim nerede? Burada. Ver abi.
Bu kadara gerek yok da. Düşürürsem düşürürsem diye kalmasın istiyorum. Elimde o kadar fazla. Tamam. Şimdi tekrar deneyelim. Buraya bir tane yeterli olacaktır ama. Tekrar bakalım. Kaç tane istiyor skep? İkişer tane. He, tamam, ikişer tane ama aşağı istiyormuş. Şöyle o zaman. Sanırım ikişer tane yetiyor. Bir tane yapabileceğiz şimdilik. Hiç önemli değil. Çok güzel abi. Empty skep. Şimdi elimizde boş bir skep var. Ben bir tane arı kovanı buldum. Bir saniye, işaretlemiştim hatta. Şöyle şurada. O zaman şurası. Şimdi bu skeple gidiyoruz. Elimizde bir tane olsun. Şu an ses yok gördüğünüz gibi. Sadece yağmur sesi var. Bu ambiyans sesini şu yüzden arttırdım. Şimdi bir cızırtı duymaya başlayacağız. Ben bir saniye oyunun sesini de yükselteyim biraz. Çok affedersiniz. Şu an oyunun sesini bayağı yükselttim. Şimdi normal ses. Yağmur olsa dahi duyabiliyorsunuz. Bir cızırtı başlayacak. Başladı. Ve azaldı. Bakın şu kır-, sarılıklar da zaten bize şey gösteriyor. Eğer elimizdeki bu amcadan kaynaklı değilse bu sarılıklar da arıların gittiği bir yön gösteriyor. O sebeple bakın şunlar da görebiliyorsunuz. Demek ki burada bir yerde arı kovanı var. Tabii ayarlarınızda yine ses ayarlarında şu amcanın açık olup olmaması falan bile her şey fark ediyor da. Şimdi burada çiçeklerimiz var. Şimdi arı kovanına bakabiliriz. Nerede? Yanlış hatırlamıyorsam şurada, burada. Aynen öyle. Bunu kırarsak bize birkaç tane arı şeyi verecek. Petek verecek. Fakat onun yerine buraya bir tane yakınına bu boş hive'ı koyuyoruz abi. Şeyi, skep'i koyuyoruz. Bu amcalar bu skep'e koloni kurmaya başlayacak yavaştan. Bu şeyler çok önemli. Ee, çiçekler zaten görüyorsunuz. İşte yakındaki çiçek sayısı, popülasyonu falan bayağı large bir popülasyonu var. Ee, bu çiçekleri de eğer varsa, hani yoksa buralarda çiçek, kendiniz çiçeği arttırıp oradaki popülasyonu arttırmayı sağlayabilirsiniz. Yani hangisi çiçekli hangisi değil, aldınız bir amcayı. Üzerinde flower yazıyorsa, ki bunda yazıyor mesela, çiçektir. Bu kadar. Yani bu şekilde çiçek sayısını arttırabilirsiniz o kovanın etrafındaki. Bunun, e, arıların bu kolonileşmesini <laughs> hızlandıracağını düşünüyorum. Popülasyonunu arttırıyor yanlış bilmiyorsam çünkü, ama emin olamadım. <laughs> Biz yine de koyalım. Neredeydi arılarımız? Şurada. Yine mesela kaybettim. Aa, ses var şu an. Bu tarafa dönüyorum az. Bu tarafa dönüyorum. Nerede? Buralarda ses var. Aa, burada. Tamam. Hani haritaya bakmadan bulabilir miyim diye yaptım. Bul-, bulunabiliyormuş. Şöyle bu amcayla arttıralım burayı.
Olduğu kadar. Direkt olarak sayı artmıyor bu arada. Hani şey, buradaki çiçek sayısı artmıyor ama bir süre sonra artıyor. Biz daha sonra gelip bu amcayı alacağız. Ben o arada şöyle bir alan hazırladım bu şeylerimiz için, arılarımız için. Şurayı bir temizleyeyim de. Birkaç tane daha skep yap- yapacağız bu arada. Onun için cattail toplayalım da. Şuraya bir alan hazırladım. Nerede, nerede, nerede? O kadar uzağa hazırlamışım ki. Buraya. Şimdi bu skep dolduğunda bunun üzerine koyacağız. Bunun üzerine koymamızın sebebi rakunlar galiba, yanlış hatırlamıyorsam, yani bal seven yaratıklar gelip bunu yiyebiliyor ama bir blok üzeri koyarsak, hatta mümkünse iki blok üzeri koyarsak yetişemiyorlar. Çünkü mesela kar yağdığında bir blok yükselebiliyor burası. O yüzden en iyisi iki blok yükseğe koymak. Ee, bu şekilde erişemiyorlar. Ee, sonra bu bu skepi aldığımızda, dolu halinde skepi aldığımızda sonra dönüp şey yapacağız. Birkaç tane daha skep koyacağız yanına. Çünkü bal yaptıklarında skepi kırmamız gerekiyor. Kırdığımızda da e, skep yok oluyor. E şimdi skep yok oldu. Kırdık, arılar da gitti. E, a, nereden devam edeceğiz bu bal toplamaya? O sebeple onların yanına da birkaç tane skep yapıp nasıl ki ağaçtaki arı popülasyonunu skebe çektiysek, yani kovana diyelim yine, kendi kovanımıza çektiysek kendi kovanımızdan da yanına koyduğumuz diğer kovanlara, boş kovanlara arıları çekeceğiz. E, ve orada böylece bir e, sürekli bal üretimi sağlayacağız. Mesela biri doldu, bal ürettiler. Döneceğiz. E, onu kırdığımızda diğer skepler dolu olduğu için hala arı olacak etrafta. Ve o kırdığımız skepin yerine başka bir skep koyacağız. Böylece e, orada da yeniden bir arı, arı popülasyonu artmış olacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Dikkat etmemiz gereken demeyeyim aslında. Hani yaparsak bizim için iyi olacak bir konu. Dummy'ler abi. Yani normal olarak şeyi kırdığımızda ee, neydi? Allah'ım deminden beri söylediğim kelimeyi unuttum. Kovanlarını kırdığımızda arılar sinirlenecek. <laughs> Sinirleniyorlar. Ee, ve saldırıyorlar. Bu sebep bu sebeple e, o kovanların, kendi koyduğumuz skeplerin yanına dummy'ler koyacağız. Yani hani antrenman şeyleri olur ya, mankenleri. Ondan koyacağız. Ve e, çünkü arılar ne görürlerse saldırıyorlar etrafta ki o sebeple hayvanlarınızı falan bulundurmayın. Hani gittiniz mesela tavuğunuz, keçiniz, şuyunuz, buyunuz var. Etrafında olmasınlar çünkü onlara da saldırabiliyorlar. E, biz o dummy'leri koyacağız ve dummy'lere saldırmalarını umacağız. Yani saldırıyorlar ama bize saldırmasınlar en azından modundayız. Tamam, biraz daha skep yapmak için cat şey to- topladık, cattail topladık. Hemen şöyle koyalım. Sanırım dört tanelik yer yaptım ben ama aa, şey yetmedi, clay yetmedi. Zaten bu da yetmedi. Tamam, güzel. iki tane koyacağız. Daha toplarım cattail.
Oraya ben bir, iki, üç, dört tanelik yer yaptım ya. dört tane daha skep koyabilirim yeni kurduğum yere. Böylece e, toplamda beş skep üzerinden yürürüz. Ha, bal ne işe yarıyor? Balın birkaç kullanımı var. Birincisi yemek. Yiyebiliyorsunuz. Yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Ve canınızı da arttırıyor bu arada yediğinizde. İkincisi e, şeyleri pol-, polenleri diye isim geldi yine. Peteklerinden e, geçen bölümde bahsettiğim şeyleri yapabiliyorsunuz. Yemeklerin, hani yemek kutularını daha doğrusu seal'lama, yani mühürlemeyi yapabiliyorsunuz. Böylece ömürleri çok fazla artıyor. Özellikle hani arı kovanı ve arı peteği konusunda bir sıkıntınız yoksa üretiminde, e, yemeklerin birçoğunu özellikle büyükleri seal'layarak e, uzun zaman yemek sıkıntısı çekmeyebilirsiniz. Çok büyük bir avantaj olur. Başka kullanım alanı neresi var bilmiyorum. Muhtemelen vardır birkaç tane daha yeri. Ama hani benim şu anda bildiğim bu. Belki ilerideki sanırım şeylerde var. Aa, bu arada o polen petek, peteklerden e, mum yapılabiliyor. Mumla lantern yapacağız. Yani lamba yapacağız. Ve çok büyük bir, yani bayağı güzel bir e, ışık kaynağı. Büyük bir alanı ıs-, e, aydınlatıyor. Mesela onun için de önemli. Copper'dan plate yapacağız. O mumlardan yapacağız falan filan. Ve bize güzel bir şey alanı olacak. Işıklandırma olacak orada. kırk bir tane cattail. Şimdilik yeter gibi, etrafta da göremiyorum. Ha, şurada biraz daha varmış. Onları da toplayalım. Ee, anlatırken. Yani bu şekilde balın etinden, sütünden, <laughs> balından faydalanacağız. Ee, dediğim gibi dummy'nin nasıl yapıldığına bakmam lazım şimdi. Bir base'imize dönelim. Ne yapıyorsun lan? Danacık. Beni kovalayacaksan gel seni şu tuzağıma düşüreyim. Bu arada oak yine dörtlü çıktı ve bunlar bekledikçe de büyüyor gibi ha. Acaba bir şey var mı? Hani tamamen fullendi, fullenmedi falan. Dediğim gibi şu an bir yandan da şeyi çekmeye devam ediyorum ben. Deri videosunu çekmeyi. Şimdi çekmeye. E, biraz daha clay alalım hemen. Gel abi hepsini ver. Hemen şuraya. Altı olmaz. Bu da hatalı. Şunları toplu halde şey yapmanın artık ayarı gelmeli. E, clay. Bir tane yaptık değil mi? İki tane yaptık. Dört tane. Tamam. Ne eksik? Tamam. Bu eksikmiş. Güzel. Bu yetiyor bize. Gel. Gel. Tam dört tane lazımdı. Dört tane oldu. Dört lazım değil mi? Bakalım. Beş de olabilir. Emin olamadım. Oo, daha da fazlaymış. Bir, iki, üç, dört. Oo, beş taneymiş. Tamam, çok güzel. Beş taneyi hallederiz. Bir tane daha şey yaparız. Burada önemli olan bunlar. Hadi bir gidip bakalım. Belki şey olmuştur. Ee, arılarımız dolmuştur. Bu arada önemli bir konu var. Ee, arınızı, yani bu dolu boş skebinizi almaya gittiğinizde envanterinizden, yani envanterinizdeki çantalardan birinin yerine alıyor. Yani sepetlerden birinin, şu anda sepetim olduğu için. O yüzden dikkat edin.
Bu hala empty. Hala dolmamış. Ama will swarm in approximately two days. Sanırım iki gün içinde e, şey olacak. Taşınma olacak. Ortalama iki gün diyor tabii. Tamam, o zaman sıkıntımız yok. Yani taşıyıcı başlamış en azından. Proses, süreç başlamış. Güzel, onu da hallederiz. Bu arada dummy nasıl yapılıyormuş ona bakalım. Çok güzel. Herhangi bir zorluğu, sıkıntısı yok. Gel abi. sekiz tane yapalım. Temporal Storm, bu arada müziğin sesi, şey, oyunun sesini kısmayı unutmuştum, kusura bakmayın. Temporal Storm başlıyormuş. Demin başlamamış demek ki. Approaching başlıyor dedi ama şey olmamış. Şu anda eli kulağında <laughs> diye bildirim verdi. Oo, korkuyorum. Yani yaratıklar çıkacak aslında. Çok korkulacak bir şey olacağını zannetmiyorum da. Bir tane dummy şuraya. Umarım bu kadar çok yakın olmamışlardır bu arada. Dummy'leri koyalım. Ve ev, evimizde güvenli şekilde takılırız da. Canları var dummy'lerinde gördüğünüz gibi.